Türkiye-A B D ilişkileri için, Trump'ın tekrar seçilmesi mi, Biden'in yeni başkan olması mı daha iyi olacak? A B D'de kırk altıncı başkan kim seçilirse, Türkiye için daha iyi olur. Trump mı, Biden mi? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, devletinin ve hükümetinin başıdır. Başkan adaylarının A B D'de doğan, Amerikan vatandaşı olması gerekir. En az otuz beş yaşında ve en az on dört yıldır A B D'de oturuyor olmalıdırlar. Başkanın sorumlulukları arasında yürütmenin başı olması, antlaşma yapması, başkomutanlık ve devlet başkanlığı vardır. Amerika'da seçimler yaklaşırken, Trump'ın şansı azalıyor gibi görünse de, ortada net bir resim yok. Süre kaldı. Seçimlerin nasıl sonuçlanacağı, Amerikan ve dünya kamuoyunda olduğu kadar, Türkiye'de de en çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Başkan Donald Trump, aralarında yakın bir kişisel ilişki geliştirmeyi başardı. Hatta birçok gözlemciye göre, ilişkileri tamamen çökmekten kurtaran unsur, Erdoğan ve Trump arasındaki yakın kişisel ilişkiydi.
They really want uh, one trillion dollars bail out their badly run states like New York State, which is horribly run.
Ülkelerin liderleri beni arıyor. Benden Erdoğan'la konuşmamı istiyorlar. Bir tek seni dinliyor diyorlar. Bu Amerika Birleşik Devletleri yüzünden mi?
Uh, like if you take a look at California, the money they lose.
Hayır. Senin yüzünden. Tek dinleyeceği kişi sensin.
Illinois is a disaster.
Onunla anlaşabiliyorsun ki bu doğru.
It's just a disaster. This guy Pritzker has done a horrible job in Illinois, and it's run so badly, and they want to bail.
Trump ve Biden, iç politikada olduğu kadar dış politika konusunda da birbirinden çok farklı çizgilere sahip. üç Kasım'dan sonra Başkan Trump'ın bir dört yıl daha Beyaz Saray'da kalıp kalmayacağı, ya da Biden'in A B D'nin yeni başkanı olup olamayacağı, A B D'nin dünya genelinde izlediği politikalarda ve dolayısıyla Türk-Amerikan ilişkileri üzerinde de belirleyici etkileri olacağı kesin.
We will make America great again.
Trump kazanırsa, iki liderin kişiselleşmiş ilişkisinin baskın olduğu ilişki tarzı devam mı edecek? Yoksa, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eleştirilerini gizlemeyen Biden kazanırsa, ilişkilerdeki tek sağlam halka da ortadan kalkacak ve sorunlar daha da mı içinden çıkılmaz hale gelecek? A B D başkanı olursa muhalefete destek vereceğini söyleyen Biden, başkan seçilirsem Erdoğan'ı darbeyle değil seçimle devireceğim, muhalefete destek vereceğim ifadelerini kullandı. Joe Biden ayrıca, yapacağım en son şey Erdoğan'a Kürtler konusunda boyun eğmek olurdu diye belirtti.
Muhalefete destek vererek e, hükümeti, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı değiştirmek gerektiğini vurgulamasından ben şunu anlıyorum. Yani darbeyi geçmişte denedik, olmadı. Dolayısıyla şimdi taktik ve yöntem değiştirelim.
Entire presidency has been a gift to Putin, but it, this is beyond the pale. It's a betrayal of the most sacred duty we bear as a nation.
Veya tam tersine, uluslararası ittifaklara daha çok önem verdiği gözlenen Biden yönetiminde, politik gerçekler üstün gelip, NATO üyesi Türkiye ile ilişkiler daha mı değer kazanır? Trump kazanırsa, iki liderin kişiselleşmiş ilişkisinin baskın olduğu ilişki tarzı devam mı edecek?
Yoksa, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eleştirilerini gizlemeyen Biden kazanırsa, ilişkilerdeki tek sağlam halka da ortadan kalkacak ve sorunlar daha da mı içinden çıkılmaz hale gelecek? Veya tam tersine, uluslararası ittifaklara daha çok önem verdiği gözlenen bir Biden yönetiminde, politik gerçekler üstün gelip, NATO üyesi Türkiye ile ilişkiler daha mı değer kazanacak? Sorunların çözülmesi hangi başkanla daha kolay olacak? Türkiye ile ilişkileri etkileyecek bir diğer konu da, Rusya ile Türkiye arasında giderek artan işbirliği. Ankara, Rusya ile birçok cephede anlaşmazlık yaşasa da, Moskova ile işbirliğini geliştirmeye devam ediyor. Ankara S dört yüzü aktif hale getirecek ve yenilerini satın alacak mı? Türkiye, Doğu Akdeniz ya da Libya'daki hak taleplerini güç kullanarak mı ortaya koyacak? Suriye'nin kuzeyinde neler olacak? Biden ve ekibi, Türkiye'yi ve Erdoğan'ı iyi tanıyor. Obama'nın ilişkilere yaptığı erken yatırımın Gezi Parkı olayları, Suriye Savaşı, Suriye Demokratik Güçleriyle ortaklık, darbe girişimi ve S dört yüz kararından sonra nasıl kötüleştiğini gördüler.
Dünya beşten büyüktür. Benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Ben bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Çünkü biz Türkiye'yiz.
Türkiye'nin, Amerika'nın çıkarları doğrultusunda tavizler vermeye niyetli olmadığını da çok iyi biliyorlar. Erdoğan'ın, A B D'ye derin bir güvensizlik beslediğini, buna rağmen NATO'dan faydalanmaya devam ettiğini, diğer yandan da, daha bağımsız bir çizgi izlediğini düşünüyorlar. Amerika, Türkiye'yi kritik önemde, ancak Erdoğan yönetimi altında güvenilmez ve agresif olarak görüyor. Erdoğan'ın attığı adımlarla, ittifakı farklı koşullarda gördüğü ve bölgesel düzenlemeleri kendi avantajına çevirmek için, istikrarsızlığı arttırmaya çalıştığı düşünülüyor.